Evet arkadaşlar. Şimdi yola çıktık. Niye diye soracak olursanız Ankara'ya gidiyoruz. Karavanımızın motoru ambeleye kalkmıştı en son. Ee, ondan sonra tamirciye götürdük. Rektifiye için. Turbo dediler, enjektör dediler, turbo yapıldı, enjektör yapıldı. En sonunda bir şıkırtı sesi çıktı. Şıkırtı sesi vardı. O şıkırtı sesini çözemedik. Dedik ki motordan. Çünkü motorun içinden geliyordu zaten ses. Ee, herhangi bir, bir sıkıntı var dedik yani. O şıkırtı sesiyle de kullanılmaz. Çünkü uzun yola çıkacağız ister istemez yeri geldiğinde. Motoru açtırdık. Üst kapağı açıldı. Ee, silindir kapağında çatlak çıktı. Onun haricinde işte motor yani komple rektifiyeye girdi. Yorumlardan bazı arkadaşlar demişti sekiz yüz bindeki arabanın hani oradaki dolmuşçuların dediğine işte inanmayın yapılmıyor falan filan daha yapılmıyor vesaire demiştiniz. Biz inanarak gidip aldık o dolmuşu ama aldığımız kişi yüzünden ne bileyim dediği gibi çıkmadı diyelim. Allah'a havale ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi neden Ankara'ya gidiyoruz? Şöyle, Adana'da birkaç parçacıya liste verdik. Parça listesi. Parçalar burada Ankara ile bura arasında on beş milyara yakın, on beş yirmi milyara yakın fiyat farkı vardı. Dedik niye on beş milyar fazla verelim ki? Aracımıza bindik. Arabanın yakacağı zaten iki üç milyar git gel Adana'da. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Bir parçacılara bakacağız. E, parça listesi verip de fiyat aldığımız parçacılar var. Fiyat aldığımız kişiyi yanına uğrarız büyük ihtimalle. Onun harici birkaç kişiden daha fiyat alacağız. Bu şekilde şimdi yola çıktık. Şekerpınar'dayız. Adana'mızın meşhur yerlerinden biri. Otoban yolu üstünde durabileceğiniz, dinlenebileceğiniz yerlerden biri. Bakalım. Yarın Ankara'da inşallah tekrardan video açarım. O zaman görüşürüz. Şimdilik bu kadar anlatmak istediğim. Rüzgar sesi var biraz. Umarım sesim çıkmıştır. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'dayız. Ankara Ostim Sanayi'deyiz. Parçalarımızı şu an bir firmayla anlaştık. Şu an hazırlıyorlar. Burada birkaç kişiye sorduk. Ünal Ticareti önerdiler. Ünal Ticaret'teyiz. Aracın komple silindir kapağı değişti ve silindir kapağının üstündeki ekipmanlar, zincir seti vesaire. Aracın tüm motor malzemeleri alındı. Adana'ya dönüp montajı yapılacak. Yani rektifiyelik de bir şey kalmadı. Silindir kapağı da alındığı için. Bilmiyorum ona rektifiye yapılıyor mu ayrıyeten. Yani sübap alıştırması falan. O şekilde e, Adana ile arasında bayağı fark var. Yani şu an geldiğimizde cidden değdi. Ekstra olarak aracın birkaç soketi vardı. Marş dinamosu, şarj dinamosunun kömürleri, bunlar değişti. E, bilyalarında boşluk olan parçalar değişti. Yani değişti dediğim daha doğrusu alındı. Gittiğimizde onlar değişilecek. Onların da zaten video içerisinde ufak ufak kesit olarak görürsünüz. Ee, sol aynamız kırıktı, camları. Sol aynamızın camlarını da aldık. Yani öyle aklımıza takılan pek fazla eksik bir şey kalmadı. Bu şekilde yavaş yavaş tamamlıyoruz. Şimdi parçaları aracın arkasını yüklediğimde şöyle genel bir size gösteririm. Genelde tüm ustaların önerdiği, fabrikanın kullandığı markalardan almaya çalıştık. Bilmiyoruz yani malzemeden hangi marka kullanılıyor. Birçok yere sorduk. Götze, Nural dedikleri bir pistonlardan. Silindir kapağı olarak da Zeven denilen bir marka. Videoda görürsünüz artık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben içeriye geçiyorum. Ardından Adana'ya yolculuk başlasın. Selam arkadaşlar. Şu an aracın yanına geldik. Sabah rektifiyeciye silindir kapağını, malzemelerin birçoğunu bıraktık. Ben de şimdi aracın yanına geldim. Elektrik tesisatında sıkıntılar vardı biliyorsunuz. Şu kopuk kablolar falan vardı. Bunların şimdi tamiratını yapıyorum. Enjektör soketimizin biri arızalıydı. Yenisini aldık bunu. Bunu şimdi lehimledim. Makaronladık, tertemiz. Şu an gördüğünüz gibi şöyle netlersek. İşte gördüğünüz gibi makaronlandı, tertemiz oldu. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Şu elektrik bandı olanları tabi sökeceğiz. Bunlar çünkü ister istemez ısındıktan sonra kavruluyor. Komple bez bandımız var. Bez bandıyla döneceğiz.
Burada bir tane soketimiz var. Bunun kablosu kavlamış. Bunları da aynı şekilde şimdi terminalden ayıracağım. Şu dibinden kopmuş. Göstereyim size. Şu dip kısmından kopmuş. Soketlerde terminalle olduğu için şu ön kısmında kiminin, kiminin de tırnaklı olur. Ayırırsınız. Şurada, bura normalde kapalı bir şekildedir. Çentiği. Bunu böyle tekerine uğraştığım için ayırdığımızda görüyorsunuz tırnakları gözüküyor. Bastırıp bastırıp terminalleri çıkartabilirsiniz tek tek. Şimdi ben de çıkartacağım. Şu kabloyu yerine lehimleyeceğim. Ardından başka şurada bir kablomuz var. Böyle ek yapmışlar yine elektrik bandı kullanarak. Bunu düzelteceğiz. Makaronlayacağız lehimleyip. Onun haricinde başka görünürde bir şeyimiz var mı? Yok. Elektrik bandı olanların hepsini sökülecek. Makaronlanacak. Şurada bir yamamız vardı. Aynen. Burada bir yamamız var. Bunu düzelteceğiz. Şurada iki tane soket çıkmış. Niye çıkmış bilmiyoruz. Ona da şuradan bir iki tane soket alınmıştı. Büyük ihtimalle şu soket onun. Onu takacağım. Biraz da tabii şu an mazotlu ve yağlı. Bunu komple temizledikten sonra tertemiz olacak. Far soketlerimizi de aldık. Far soketlerimiz çok kötüydü. Şunu çıkartalım. Far soketlerimiz yerinde durmuyordu. Yeni far soketi de aldık. Ankara'ya gitmişken komple eksiklerini hallettik. Sol aynamız kırıktı. Sol aynamızın camları alındı. Far soketimizin farın üstündeki ayak kısmı yazıcıdan basmıştık biliyorsunuz. Bunu sokete göre geri tasarladım. Bunu şimdi oraya kaynağını yapacağım. Ardından oturacak. Yani şuradaki gibi olacak. Bu direkt buraya oluyor mu? Yes. Şöyle göstereyim. Bir yandan da oraya bakıp yapmak zor oluyor. Bu şekilde. Şimdi ben çalışmaya devam edeceğim. Adım adım ilerledikçe böyle ara ara videoya girerim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu soketimizden komple lehimlerini yaptım. Şu uzun olan aralarında kablosunda kavlama vardı. Ben de makaron komple geçirdim. Herhangi bir kablosunda kopukluk yoktu. Bu şekilde kopuk olanları da yaptık. Tertemiz şu an oldu. Bez bantla dolayacağız. Komple bitmiş olacak. Bir bez bantla dolama, dolanmış halinde gösterelim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple bez bant yaptık. Şöyle heh, bu şekilde ışıkta göstereyim. Şimdi boydan boya dolama işlemi yapacağım. Şu aradaki soketlerin de bir tamirini yapalım. Komple tertemiz çıkartacağız inşallah. Görüşmek üzere.
Bunlar da şimdi gördüğünüz gibi iki tarafı da lehimlendi. Makaronu da oraya geçirdiğimizde yerine tertemiz oturacak. Kablo da tam önüme gelmiş ya. Makaron biraz ince mi kullandık ya? Hı. Gördüğünüz gibi kablomuz şimdilik yeni gibi oldu. Herhangi bir kopma falan yaşanacağını sanmıyorum. Diğerlerinde de herhangi bir sıkıntı yok. Bez bant ile kapatabilirim. Soketlerin hepsi tamam arkadaşlar. Şu kalmış bir. Bunu da bir izole edelim. Onun haricinde diğer soketlerin hepsi sağlamlaştırıldı. Başka bir sorunumuz kalmadı. Ondan sonra farlara geçeceğiz. Eski soket erimiş, bitmiş. Felaket bir şekilde. Bunun da şöyle üstünde görüyorsunuz. dokuz, yedi, beş, üç, bir. Bu tarafında da bu tarafta çift tane, bu tarafta tek hane olmak üzere numaraları var. Bunlar aynı şekilde. Ona göre sıralarsanız bağlantı kolay olur. Komple bez bandımızı yaptık. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz.